Almanya'da evini satacaksan bu üç hatayı yapma. Şuradan çarpıyı kaldırdıysan birinci hatayla başlayalım. Grundbuchauszug, yani tapunun kopyası, enerji sertifikası ve tadilat izinleri gibi önemli belgeleri elinde olmadan ilanı verme. Hem alıcı seni ciddiye almaz hem seni bu konularda bilgisiz sanıp düşük fiyat teklifinde bulunabilirler. İkinci hata, çoğumuz ev konusunda duygusal fiyat biçtiğimiz için çok yüksek bir fiyat çıkıyor ortaya ve ne yazan oluyor ve ne de eve bakmak için gelen birisi çıkıyor. Burada piyasada en önemli faktör emlakçıların da baktığı Vergleichswertverfahren arkadaşlar. Yani bölgedeki benzer evlerin satıldığı fiyat. Bu konuda önce bir Gutachter'ya, yani Türkçesini bilemedim, danışsan sana çok faydalı bilgiler verebilir. Üçüncüsü profesyonel ilan. Resimlerden tut ilan yazısına kadar burada gerçekten çok çok hatalar yapılıyor. Ben kendim iki daire ve bir evi Makler'sız, yani emlakçı tutmadan privat çok güzel fiyatlara nasıl sattığımı bilmek istiyorsan yorumlara emlak yazın. Bununla ilgili bir video gelsin. Bir dahaki videoda her zamanki gibi görüşmek üzere.